Humareveyh, Tulunoğulları Devleti'nin kurucusu Ahmed bin Tulun'un oğludur ve babasının ani ölümünün ardından 884 yılında emir unvanını almıştır. Saltanatı 12 yıl sürmüş ve bu dönem devletin askeri gücünün doruğa ulaştığı, aynı zamanda inanılmaz bir lüks ve savurganlığın yaşandığı bir süreç olmuştur. Babası Ahmed bin Tulun'un vefatı, Abbasi Halifeliği için Mısır ve Suriye üzerindeki merkezi kontrolü yeniden sağlama fırsatı anlamına geliyordu. Humareveyh'in iktidarının ilk yılları Abbasi ordularıyla yapılan yoğun çatışmalarla geçti. Humareveyh, babasından miras aldığı güçlü orduyu etkin bir şekilde kullandı. Abbasi halifesinin gönderdiği orduları 885'te Tevfik bin Cafer komutasında Taberiye yakınlarında yapılan Deyrül Akul Savaşı'nda yendi. Bu zafer, Tulunoğulları'nın Suriye'deki varlığını kesinleştirdi ve halifelikle olan mücadelesinde ona üstünlük sağladı. Askeri zaferin ardından Humareveyh diplomasiye yöneldi. 886 yılında Abbasi halifesi Mutazıt'la bir antlaşma imzaladı. Bu antlaşmayla halifelik, Humareveyh'i Mısır, Suriye ve Cezire'nin 30 yıllığına meşru hakimi olarak tanıdı. Karşılığındaysa Humareveyh, yıllık bir vergi ödemeyi ve halifeye bağlılığını göstermeyi kabul etti. Bu, Tulunoğulları'nın o dönemde ulaştığı en büyük siyasi başarı ve resmi tanınma oldu. Humareveyh, babasının aksine yönetimde daha çok lüks ve sanata odaklandı. Onun dönemi Tulunoğulları'nın altın çağı olarak anılsa da aynı zamanda aşırı savurganlığın başlangıcıdır. Babasının kurduğu El-Katai'yi muhteşem saraylar ve bahçelerle süsledi. Sarayı, Orta Çağ İslam dünyasının en görkemli yapılarından biriydi. Rivayetlere göre sarayında yapay göletler, egzotik hayvanat bahçeleri ve Altın Ev adı verilen özel bir bina bulunuyordu. Bu evdeki atlar bile altın kaplamalı eğerler kullanıyordu ve duvarlar altın yaldızlarla kaplıydı. Humareveyh, sanatı, eğlenceyi ve lüksü çok seven bir emirdi. Yaptığı harcamalar ve lüks yaşam tarzı devletin hazinesini giderek tüketmeye başladı. Humareveyh'in en önemli diplomatik hamlesi, kızı Kutrün Neda'yı, Çiğ Damlası, 892 yılında Abbasi halifesi Mutazıt'la evlendirmesi oldu. Bu evlilik iki hanedan arasındaki barışı ve Tulunoğulları'nın meşruiyetini pekiştirdi. Aynı zamanda Humareveyh'in siyasi gücünün zirvesini temsil ediyordu. Düğün ve çeyiz masraflarının olağanüstü yüksek olduğu rivayet edilir.
Humareveyh'in kızı için Abbasi başkentine gönderdiği çeyizlerin arasında sayısız mücevher, altın, gümüş ve lüks eşyalar vardı. Bu durum Tulunoğulları'nın ekonomik kaynakları üzerindeki baskıyı artırdı. Humareveyh'in lüks ve gösterişli saltanatı 896 yılında Şam'da aniden sona erdi. Rivayetlere göre hizmetkarları tarafından yatağında öldürüldü. Onun ölümünden sonra yerine geçen çocuk yaştaki emirler, Ceyş ve Harun döneminde ordunun ve idarenin başındaki Türk komutanların iç çekişmeleri ve lüks harcamaların yol açtığı mali çöküntü hızlandı. Humareveyh, babasının kurduğu devleti diplomatik ve askeri olarak en geniş sınırlarına taşıyan ancak aşırı lüksü ve yönetim zafiyetleri nedeniyle yıkım sürecini de başlatan karmaşık bir hükümdardı.